Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenler, sevgili çocuklar, okulunuzun çok kıymetli dedesi sevgili Ali Bey, şimdi kısa bir konuşma yapacağım. Yalnız sizden bir ricam var. Biz bugün Yeşilay olarak burada bir çekim yapacağız. Bu çekim belki yerel televizyonlarda, belki de ulusal televizyonların birinde gösterilecek. Onun için sizlerin tiyatro gösterimini özellikle dikkatli ve sessizce takip etmenizi özellikle rica ediyorum. Toplumda bilmek, bilgili olmak hayat kurtarır. Biz de Yeşilay olarak gençlerimize bilmedikleri yahut da bildikleri halde pek dikkate almadıkları zararlı alışkanlıkların nedir bunlar? Sigara, alkol ve uyuşturucu. Hatta zamanımızda şimdi artık bir de internet bağımlılığı bu zararlı alışkanlıklara ilave edilebilir. İşte biz Yeşilay olarak bu bilinmeyen zararlı alışkanlıkların insan sağlığında yaptığı tahribatları sizlere bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bunun için Yeşilay bu yönde çalışma yapan bir sivil toplum örgütüdür. Bir toplumda doğruyu, iyiyi, güzeli ve zararlıları topluma sunan kişiler ne kadar çok olursa o toplum o kadar demokratikleşir ve toplumun sağlık yönünden bilinçlenmesi o kadar iyi olur. Zararlı alışkanlıklara karşı da toplumda bir bilinçlenme olur. Bunun neticesinde de zararlı alışkanlıklara alışan nedir? Sigara, alkol ve uyuşturucuya alışan, bunlara karşı bağımlı olan kişilerin de o kadar azalması söz konusu olur.
Biz işte Yeşilay olarak bugün bunun için buradayız. Şimdi karşımızda bizim Yeşilay'ın karşısında alkol, sigara ve uyuşturucunun karşısında çok güçlü bir sermaye grubu var. Bu sermaye grubu sizlere zararlı alışkanlıkları sizlere alıştırmak için çok kapsamlı bir şekilde faaliyet göstermektedir. Biz bu yıla gelinceye kadar hep okullarda konferanslar şeklinde siz değerli gençlerin sağlığını düşünerek geleceğinizin sağlıklı nefesler almanızı düşünerek hep konferanslar verdik. Ama baktık ki karşımızdaki grup çok değişik yöntemlerle sizlere ulaşmaya çalışıyorlar. Onun için biz de MEVKA'ya, yani Mevlana Kalkındırma Ajansı'na bir proje hazırladık. Bu projemiz kabul edildi. Bu projemizde gençlerimize ve halkımıza daha etkili hem görsel yönden hem işitsel yönden faydalı olabilmek için, daha etkili olabilmek için bir tiyatro grubu kurduk. Bu tiyatro grubunda bugün zararlı alışkanlıklar hiç olmazsa bir nebze olsun burada işlenmeye çalışılacaktır. Fertlerin sağlıklı yaşayabilmeleri için nedir? Zararlı alışkanlıklara alışmamaları, zararlı alışkanlıklara bulaşmamaları gerekir. Biz Yeşilay olarak bu çalışmalarımızı hiçbir ticari ve siyasi amaç gütmeden sadece ve sadece sosyal bir görevlilik sorumluluğu içerisinde çalışmalarımızı yapmaya çalışıyoruz. Eğer sizler de birer fert olarak her bir ferdi, bir arkadaşınızı yahut bir babanızı, annenizi, kardeşinizi ne yapmalı lazım? Bu zararlı alışkanlıklardan kurtarırsanız Türkiye'nin daha sağlıklı olmasına, ailenizin daha sağlıklı olmasına bir katkıda bulunmuş olursunuz. İnanın bu hazzı muhakkak tadın, size Verdiği haz müthiş bir zevk verecektir. Şimdi Yeşilay'ın 1920 yılında kurulmasına sebep olan o günkü durum bugün çok çok fevkindedir. Onun için Yeşilay gibi çok daha bu zararlı alışkanlıklarla mücadele eden sivil toplum örgütlerinin çoğalması gerekir. Eğer bizler zararlı alışkanlıklarla mücadele etmezsek ne olacaktır? Bu zararlı alışkanlıkların çoğalması neticesinde bu zararlı alışkanlıkların altında ezilmeye mahkum oluruz. Eğer zararlı alışkanlıklarla mücadelede geç kalırsak, her geçen gün Türkiye'nin aleyhine işleyecektir. Gençlik çözümlenmesi zor bir merkeze doğru hızla iletilirse Türkiye'nin geleceğinin sağlık yönünden parlak olacağını düşünmek mümkün değildir. Sigara, alkol ve uyuşturucu kullanan insanlar öyleler ki haris insanlardır. Yıllarca sigara içiyorlar, yıllarca alkol kullanıyorlar, uyuşturucu kullanıyorlar ama bir türlü doyuma ulaşamıyorlar. İşte esas tehlike buradadır. Aç insan yemek yer ama bir doyuma ulaşır. İşte sigara olsun, alkol olsun, bu doyuma insanları bir türlü ulaştıramamaktadır. Sigara, alkol ve uyuşturucu insanların hayat kalitelerini düşürmekte, vücudumuzun pek çok organlarına zarar vererek sağlıklı nefes almamızı önleyerek, ilk sigaranın en büyük tehlikelerinden bir tanesi de zehrini, zararını yavaş yavaş, yavaş yavaş insanlara zehirlemeleridir. Şimdi Size bir şeyden bahsedeceğim. Bu kadar zararlı bir maddenin hala insanlar tarafından veyahut da gençler tarafından algılanamayışına üzülmemek elde değil, hayret etmemek elde değil. Bakın, bir markette bir araştırma yapılmış. Bunu Yeşilay tarafından yapılmış. Raflara bir kedi ve köpek mamaları konmuş. Her ikisinin de üstüne bir de sigara konmuş. Zaten sigaraların üstünde ne var? Hayat. Sigara öldürür. Sigara akciğer kanseri yapar. Sigara gırtlak kanseri yapar. Bütün bunlar zaten öteden beri yazılıdır. İnsanlar ne yapmışlar? Gene de sigarayı almışlar fakat kedi mamalarının üstünde olan mesela kedinizi öldürür veya köpeğinizi öldürür denilen şeyleri kesinlikle almamışlar. Enteresan, çok enteresan. Onun için bunlar karşı, yani sigarayı gençlere empoze etmeye çalışan bu sermaye grubunun bu çok taraflı, çok yönlü çalışmasından kaynaklanmaktadır. İşte bizler de devlet destekli ve gençlerin de bu şekilde katkılarıyla zararlı alışkanlıklara karşı hızla bir mücadele seferberliğine girmemiz lazımdır. Kapalı yerlerde sigara içme yasağı ne getirmiştir diye bazı kişiler soruyorlar. Aslında bu yasak Türkiye'de sigara içme oranının %10 veya 15 daha aşağıya çekmiştir. Bunun ötesinde içmeyen kişileri, yani bir arkadaşınızın yanında sigara içmiyorsanız siz sigarayı içen arkadaşınızın sigara dumanından en az onun kadar siz de sigaranın zararlarından etkileniyorsunuz demektir. Evde anneniz babanız sigara içiyorsa kapalı yerlerde şimdiye kadar içtiği sigaralardan dolayı sizler de sigaranın o çok etkili ve çok çeşit olan zehirlerinden nasibinizi alıyorsunuz demektir.
Aslında bütün zararlı alışkanlıklar bireysel bir sorun gibi, bireysel bir sorun gibi görünüyorsa da aslında toplumsal bir sorundur. Çünkü sigaranın zararlarından dolayı, sigaranın kendisinden dolayı Türkiye'nin kaybettiği dolarlar hiç de küçümsenemeyecek miktarlardadır. Üstelik de sigaranın kendisine verilen bu dolarların ötesinde zararlarından dolayı insanları ve gençleri hastalayarak, akciğer kanseri yaparak, efendim gırtlak kanseri yaparak sosyal güvencemizin Sağlık Bakanlığı'nın bütçesinde hiç de küçük olmayan büyük bir miktarın bu yöne aktarılmasına sebep olmaktadır. Bütün bu, şimdi ben sigaranın zararlarını anlatsam sabaha kadar burada devam eder. Ama ben sadece sizin kıymetli zamanlarınızı almak istemiyorum. Zaten gençlerin en kıymetli şeyi zamanlarıdır. İşte zararlı alışkanlıklara alışmamak için, bulaşmamak için size iki ricada bulunacağım. Arkadaşlarınızı seçerken mutlak surette seçici olun. Bir de hayatınızda bir disiplin olsun. Disiplin olmayan gençliğin geleceği karanlık demektir. Hayatınızda muhakkak disiplinli olun, çalışkan olun. Başarı sizinle beraber olacaktır. Onun için zararlı, eğer yaşlılığınızda rahat nefes almak istiyorsanız muhakkak zararlı alışkanlıklara bulaşmayın. Şimdi sizi ben fazla yormayayım, dikkatinizi dağıtmayın. Şimdi tiyatro gösterimi olacak. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Dikkatle takip etmenizi rica ediyorum. Sağlıklı ve başarılı gelecekler temenni ediyorum.
Bir tek nefes. Ben alkol aldım. Zaten sigara bir nefeste, alkol bir kadehte, uyuşturucu da bir denemekle insanı bağımlı yapar. Onun için kesinlikle almıyoruz.
Kim o? Aa, hoş geldin babacığım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Alayım mı montu?